Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda Roblox'taki çöküntü hakkında konuşacağım. Roblox'ta bildiğiniz gibi böyle çöküntüler neredeyse her sene oluyor. Bu çöküntülerin ana sebebi oyunların bizim için daha güzel yapılması, daha kaliteli oyunlar üretmek için, daha güvenli bir ortam sunmak için böyle çöküntüler arada sırada olabiliyor. O yüzden çok da fazla sallamamız gerekmiyor. Çok da fazla umursamayın. Çünkü böyle çöküntüler senede e, bir iki defa olabiliyor. O yüzden çok fazla endişelenmenize gerek yok. Bu çöküntülerin giderilmesi bir iki güne alabiliyor. Hesabınıza girerken gösterdiğimiz görseldeki gibi bir şey meydana geliyorsa sizin sorununuz değildir. Roblox çöktüğü için öyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Yani şöyle düşünmeyin, benim hesabım çalındı falan diye kara dertlere düşmeyin. Hesabınız çalınmadı arkadaşlar. Sadece Roblox çöküntüye girdi. Roblox daha iyi bir şekilde karşımıza çıkacak. Görselde gördüğünüz gibi bütün platformda oyun çöktü. Yani oyunun kurucuları bile oyuna giremiyor. Bu yüzden endişeye kapılmanıza gerek yok. Hesabınıza herhangi bir zarar gelmeyecek. Bu sorunun henüz ne zaman çözüleceği belli değil. Roblox bu konu hakkında açıklama yapmadı ama tahminen bu sorunun bir güne çözülmesi bekleniyor. Ee, bu arada arada sırada kekeliyorum, kusura bakmayın. İnşallah beni anlıyorsunuzdur. Roblox'un sitesi yüklenmeye başladı. Ana mobil platformlarda giriş yapmaya çalıştığınızda bazı şeyler hatalı gitti. Hatası hala devam ediyor. Bu süreçte çok sabırlı bir şekilde beklememiz gerekiyor. Çünkü oyun bizim için daha elverişli, daha güzel bir şekilde geliyor karşımıza. Kasma sorunlarının tamamen ortadan kaldırıldığı bir Roblox bekleniyor. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım sizin için faydalı olmuştu, olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.